Biyomedikal mühendisliği çok heyecan verici bir alan. Mühendislik prensiplerini tıp bilgisiyle birleştiriyor. Bu eşsiz karışım, sağlık alanındaki sorunları çözmeyi amaçlıyor. Biyomedikal mühendisleri, insan sağlığını iyileştirmek için yeteneklerini kullanıyorlar. Yenilikçi tıbbi cihazların olduğu bir dünya hayal edin. Gelişmiş protezleri ve hayat kurtaran implantları düşünün. Bu gelişmeler biyomedikal mühendislerinin eseridir. Onlar, mühendislik ve tıp arasında köprü kuruyorlar. Hızla gelişen bu alan, dünya çapındaki hastalar için en ileri çözümler sunuyor. Biyomedikal mühendisliği sağlık hizmetlerini ilerletmek için çok önemlidir. Yenilikçilik ve yaratıcılık gerektiren bir alandır. Biyomedikal mühendisleri farklı alanlarda uzmanlaşıyorlar. Önemli alanlardan biri tıbbi cihazlardır. Bu cihazlar, kalp pillerinden görüntüleme ekipmanlarına kadar çeşitlilik gösterir. Mühendisler bu cihazları tasarlar, geliştirir ve test eder. Amaçları hastalar için güvenlik ve etkililiği sağlamaktır. Bir diğer önemli alan ise biyomalzemelerdir. Bu malzemeler insan vücudu ile etkileşime girer. İmplantlarda, ilaç verme sistemlerinde ve daha birçok alanda kullanılırlar. Biyomedikal mühendisleri biyouyumlu malzemeler geliştirirler. Bu malzemeler vücut içinde minimum olumsuz reaksiyon sağlar. Doku mühendisliği çığır açan bir alandır. Doku ve organların tasarlanmasını ve büyütülmesini içerir. Bu teknoloji organ nakli için büyük umut vaat ediyor. Organ bağışçısı sıkıntısının azaldığı bir gelecek hayal edin. Biyoenformatik, biyolojiyi bilgisayar bilimiyle birleştirir. Biyomedikal mühendisleri bu alanda biyolojik verileri analiz eder. Veri yorumlama için algoritmalar ve yazılımlar geliştirirler. Bu, hastalık teşhisi, ilaç keşfi ve kişiselleştirilmiş tıpta yardımcı olur. Biyomedikal mühendisliği, sağlığın geleceğini şekillendirmede hayati bir rol oynuyor. Teknolojik gelişmeler tıbbı kökten değiştiriyor. Biyomedikal mühendisleri bu devrimin ön saflarında yer alıyor. Daha sağlıklı bir yarın yaratıyorlar. Nanoteknoloji bunun en önemli örneklerinden biri. Nanoteknoloji, malzemelerin atom düzeyinde manipüle edilmesini içerir. Biyomedikal mühendisleri hedefe yönelik ilaç verme için nanoteknolojiyi araştırıyor. İlaçların minimum yan etkiyle doğrudan kanserli hücrelere ulaştırıldığını hayal edin. Yapay zeka ile ilgili çalışmalar sağlık hizmetlerine fayda sağlamakta. Biyomedikal mühendisleri yapay zeka destekli sistemler geliştiriyor. Bu sistemler hastalıkları yüksek doğrulukla teşhis edebilir. Ayrıca bireysel hasta verilerine dayalı olarak kişiselleştirilmiş tedavi planları da oluşturabilirler.
Robotik, sağlık hizmetlerinde heyecan verici bir başka alandır. Cerrahi robotlar giderek yaygınlaşıyor. Bu robotlar, cerrahların minimal invaziv prosedürleri hassas bir şekilde gerçekleştirmesine olanak tanıyor. Biyomedikal mühendisleri, bu robotların tasarım ve geliştirilmesinde çok önemli bir rol oynuyor. Dördüncü bölüm, Biyomedikal mühendisliğinde kariyer yolları. Biyomedikal mühendisliği çeşitli kariyer yolları sunuyor. Mezunlar hastanelerde, araştırma laboratuvarlarında ve şirketlerde çalışabilirler. Hayat değiştiren teknolojilerin geliştirilmesine katkıda bulunabilirler. Bu alan, tatmin edici ve etkili bir kariyer sağlar. Hastaneler, tıbbi ekipmanı yönetmek için biyomedikal mühendisleri istihdam ediyor. Bu cihazların güvenliğini ve etkinliğini sağlarlar. Ayrıca tıbbi personeli cihazların doğru kullanımı konusunda eğitirler. Hasta bakımlarını geliştirmek için de çalışılmaktadır. Uzmanlıkları hasta bakımı için olmazsa olmazdır. Araştırma kurumları heyecan verici fırsatlar sunuyor. Biyomedikal mühendisleri en ileri araştırmalar yapabilirler. Yeni tedavi ve teknolojilerin geliştirilmesine katkıda bulunabilirler. Çalışmaları, sağlık hizmetleri üzerinde küresel bir etkiye sahip olabilir. Tıbbi cihaz şirketleri sürekli olarak yenilik peşindedir. Yeni cihazlar tasarlamak ve geliştirmek için biyomedikal mühendislerine güvenirler. Bu şirketler tıp teknolojisinin ön saflarında yer alma fırsatları sunar. 5. bölüm, Daha sağlıklı bir yarını tasarlamak. Biyomedikal mühendisliği muazzam bir potansiyele sahip bir alandır. İnsanların hayatlarında gerçek bir fark yaratma şansı sunuyor. Sağlık ve teknolojiye tutkuyla bağlıysanız bu alan tam size göre. Karmaşık tıbbi sorunları çözme mücadelesini kucaklayın. Hayat kurtaran teknolojilerin geliştirilmesine katkıda bulunun. Sağlığın geleceğini şekillendiren biyomedikal mühendisleri arasına katılın. Daha sağlıklı bir yarın inşa etmek için sizin becerilerinize ve yaratıcılığınıza ihtiyaç var.